Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün arkadaşlarımla Vilnius'a gideceğiz. Şu an tren istasyonundayız. Ben de video çekmeye karar verdim. Size her şeyi göstermeye çalışacağım. Öncelikle şeyden bahsedeyim. Normalde biletin fiyatı 4.80'di. Biz Isaac Kart kullanarak yarı yarıya indirimli aldık ve 2.40'a yolculuk yapacağız. 1,5 saat sürecek. Vilnius buradan 104 kilometre görünüyor. Hatta size şunu göstereyim. Böyle çok tatlı bir şey yapmışlar buraya. Vilnius'un 104 kilometre olduğunu buradan gördüm. Şu anda Vilnius'a indik ve Kaunas'tan pek bir farkı yok gibi görünüyor. Bizi Grant'a gezdirecek, buradaki mentörlerin başı gibi. Şu an Old Town'dayız ve böyle geçtiğimiz yerler gerçekten çok güzel. Zaten buradaki binalar ve yapılar benim çok hoşuma gitti. Hemen mesela şuraya dönebilirim gibi. Ve ileride çok güzel bir bina var. Şu an onu göstereceğim size. Şu bina bayağı iyi görünüyor. Ayça merhaba de.
Merhaba.
Aslı.
Merhaba.
Merhaba.
Esselamun aleyküm.
İhsan.
Hello.
<laughs> Burası Kaunas'tan bir tık daha soğukmuş. Biraz üşüyorum ama sorun yok. Çünkü şu an her yer çok güzel. Bu sokak çok güzel. <laughs> Oo, yüzüm tombak tombak.
Her videoda ben.
Buradaki heykeller falan çok iyi. Burada bir fotoğraf çekilmemiz yok mu Aslı? Ya burada böyle cat cafe diye bir şey varmış ve yiyip içip kedileri sevebiliyorsunuz. İçeride bir sürü kedi var. They're so cute. Hi.
Şu ana kadar hiç Burger King görmedik. Her yerde McDonald's var. Bir de KFC gördük az önce bir tane.
Evet arkadaşlar, doğru. Kesin. Görmedik, McDonald's gördük bu.
<laughs> Olay bu sadece.
<laughs> Sadece bunu söyleyeceğim, kendimi göstermek için şu an şey.
<laughs> Her şey kendini göstermek için de. Merhaba deyin.
Merhaba. <laughs> Yine mi ben ya? Yeter artık.
<laughs> Burada hep böyle binaların tepelerinde ya da böyle camlarında falan bir dekor var ve hepsi çok güzel. Havanın buz gibi olduğuna yemin edebilirim ve kanıtlayabilirim de bence. Bu ne ya? Burası gitgide soğuklaşıyor sanki. Burnumu falan şu an hissetmiyorum. Dondu. Elif fark etti bunu. Algida dolabın üzerinde Ingman yazıyor. Şu anda böyle çok uzun bir sırada bekliyoruz bubble tea için. İlk defa bubble tea içeceğim. Umarım güzeldir. Böyle çok çeşitli şeyler çıkıyor içeriden. Mor falan vardı az önce. O yüzden merak ediyorum. Böyle sütlü, kokonatlı ve tapiokalı bir şey aldık ve tadını çok sevdim. Fiyatı da 3 euroydu. <laughs> Normalde dışarıda maske takmak zorunlu değil ama şu an o kadar soğuk ki ve gitgide de soğuklaşıyor. Maske takmazsam burnumu kaybedeceğimi düşünüyorum. O yüzden takmak <laughs> zorundaymışım hissi geliyor şu anda. Ellerimde eldiven olmadığı için ve her yer kapalı olduğu için, sürekli yürüdüğümüz için video çekemiyorum. Yani elimi dışarı çıkardıkça acı çekiyorum. Şu anda bir bilgilendirme yapayım dedim. Yine böyle önemli bir yere, güzel bir yere gidersek çekeceğim. Böyle bir yerden geçiyoruz şu anda. Ya yüzüyorlar. Bilmiyorum görünüyor mu kamerada ama. Bu arada az önce markete girdik. Bir şeyler yiyelim, alalım falan diye ve alışveriş merkezinin içindeydi market. İkinci, üçüncü kata çıktık. Dedik ki kapalıydı dükkanlar orada. Hani kimse yok, burada yemek yiyebiliriz. Herkes aşağıda marketin önünde yiyordu, alışveriş merkezinin içinde. Normalde yasak olduğunu biliyorum ama herkes yediği için ve biz hani uzaklaştığımız için onlardan, sosyal mesafemizi koruduğumuz için sorun olacağını düşünmemiştik. Sonra güvenlik geldi yanımıza ve polisi arayacağını söyledi. Granta Litvanca şekilde konuştu ve bize söyledi ki kişi başı 250 euroluk bir ceza ödememiz gerekebilir polis ararsa. Hepimiz çok korktuk. Ama iyi ki Granta yanımızdaymış çünkü buradaki insanlar İngilizce konuşmuyor. Ve hani çok sertler, çok kuralcılar. Granta ikna etti ama biz asla ikna edemezdik. O yüzden çok fazla dikkat etmemiz gerekiyor bu konuda. Hey.
Saat 6 oldu ve sonunda geri dönüyoruz. Şu anda tren istasyonuna gireceğiz. Saatlerdir sadece dışarıdayız. O yüzden çok üşüdüm. Burada tren istasyonlarının yolları gerçekten karışık. Böyle değişik alt geçitler var. Bir sürü peron var. Ve peronunuzu bulmak zorundasınız. O yüzden erken gelmeniz daha iyi olabilir.
Miami'deyiz de.
Kirpiklerimiz genelde donduğu ve ıslandığı için yapışmış.
Russian Empire. The Russian Empire, they started.